Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ilk bölüm. Şunu şuraya koyalım, hemen başlayalım. İlk sandığımızı alalım. Hemen şöyle. Hemen alalım ilk başta yiyeceklerimizi. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu çünkü evimizi biraz düzenleme için aldık. Ondan dolayı. Hemen şöyle alalım. Şunu da alacağım arkadaşlar. Gerisi fazla önemli değil. Meşaleler önemli. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu. Hemen şunu alalım. Şansa adı tarafına düştük arkadaşlar. Ve devam edelim. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar o sesi duydunuz mu? O ne sesiydi arkadaşlar? Ben Minecraft hayatımda ilk kez öyle bir ses duydum. Arkadaşlar bu Minecraft'ta ne oluyor? Çok değişik. Hemen devam edelim. Aa, arkadaşlar evet, size bir şey diyeceğim. Ben buna farklı bir mod kurdum. Ondan dolayı taşlar böyle gözüküyor. Parke gibi. Hemen kıralım taşları. Geliyorum arkadaşlar.